Ve ikinci bir araba lazım olunca böyle mini elektrikli bir araba almayı tercih ettim. Şöyle etrafını gösterelim. Bahçeye de gidip gelebiliyorum. Bahçeyle ev arası benim git gel 80 kilometre kadar. Bunun 170 kilometre menzili var. Yani iki kez gidip gelebiliyorum tek şarjda. Ve bu mesafeyi rahatlıkla veriyor. Hatta sakin kullanırsanız, yani belli bir hızın üzerine geçmezseniz 170 kilometrenin üzerinde de yol yapabiliyorsunuz. Tabii kışın, yani havanın soğuk olduğu zamanlarda bu menzil biraz düşecektir. Araba hız olarak da 110 kilometreye kadar çıkabiliyor. Yani normal benzinli bir arabadan hiçbir farkı yok. Ve hiç de aramıyorum açıkçası. Yani bir buçuk aydır biniyorum. Keşke büyük arabayı alsaydım bugün de diyeceğim bir gün olmadı. De içinden gösterelim.
Bir de aşk olmaz dedim ama sen çıkıverdin karşıma dünya.
Şöyle içi de son derece şık. Şöyle gösterelim. Şu an oradan gözüküyor mu? 1208 kilometre yol yapmışım. Büyük multimedya ekranı var. İki koltuklu. Buna 4 koltuk yapılabiliyor. Yani arkaya iki koltuk daha eklenebiliyor. Elektrikli bagajı var. Yani daha doğrusu basınca elektrikli açılıyor. Şöyle arkaya minder attım çocuklar için. Şimdilik koltuğumuz olmadığı için böyle çocuklar binmek isterse. Koltuk olmadığı zaman gerçekten çok geniş bir hacmi var arka tarafın. Şöyle göstereyim. Koltuk yerleri de hazır. Şu tırnaklar. Buralara koltukta takabiliyorsunuz. Onun haricinde yan tarafta cam yerleri hazır. Buraya camcıda cam yaptırıp takabilirsiniz. 1000 lira civarı bir şey istiyorlar. Araç son derece konforlu. Normal bir araçtan hiçbir farkı yok. Konfor olarak da farkı yok. Yüksek de bir arabası. Normal arabalara göre daha yüksek duruyor. Şey olarak. Şöyle geriden gösterebilirsem.
Yerden yüksekliği de gayet güzel. Hani endişemden bir tanesi oydu. Acaba yolda giderken kasislerde falan altı vurur mu diye düşünüyordum. Ama gerçekten hiç öyle bir şey olmadı. Birçok araçtan daha yüksek diyebilirim. Şarj konusuna gelirsek 6 saatte şarj oluyor. Sıfırdan 100'e 6 saat. Bunlarda Lifepo 4 batarya var. Lifepo 4 bataryalar, hani az çok bilginiz varsa sıfırdan 100'e full performans kullanabilirsiniz. Yani Lion bataryalar gibi işte %20'nin altına düştüğü performansta bir kayıp yaşamazsınız. Sıfıra düşene kadar bu size full performans enerji sağlayacaktır. Ve Lifepo 4 bataryalar gerçekten en uzun ömürlü bataryalardan bir tanesi. Şöyle bir örnek vereyim. 2000 kez doldur boşalt yaparsanız bataryayı %20 kayıp yaşıyor. Yani batarya ölmüyor ama %20'sini kaybediyorsunuz. Yani haftada 2 kez şarj ettiğimizi düşünürsek, yani bir senede 100 kez şarj ettiğimizi düşünürsek 10 senede 1000 kez yapar bu hesaba göre. Yani 20 senede 2000 kez doldur boşalt yapmış oluyoruz. 20. senede %20 kayıpla gitmiş oluyor. Kağıt üzerindeki hesap bu. Ama gerçekten ben de bu işlerle çok uğraştığım için amatör olarak Lifepo 4 bataryaların ne kadar değerli bir batarya olduğunu biliyordum. O yüzden normalde mini elektrikli arabalara baktıysanız 200 bin liraya 300 bin liraya alacağınız mini elektrikli arabalar genelde jel akü oluyor. Jel aküler de uzun ömürlü aküler değil. Daha doğrusu onların da uzun ömürlü olanları var ama kaliteli olması gerekiyor. Ya bu konu çok teferruatlı bir konu. Ben de evimde güneş sistemiyle uğraştığım için aküler konusunda bayağı bir bilgi sahibi oldum diyebilirim. Uzun lafın kısası, yine elektrikli araba alacaksanız özellikle aküsüne çok dikkat edin. Yani Lion akü bile olsa her Lion uzun ömürlü olacak diye bir şey yok. O da kalite kalite oluyor. Velhasıl ben şu an araçtan gerçekten çok memnunum. Bahçeye böyle günübirlik sürekli işten sonra bile rahatça gidip gelebiliyorum. Çünkü bu arabanın yakıt olarak maliyeti gerçekten çok çok az. Yani şu an araba kilometrede 12 kuruş falana denk geliyor. Tüplü araba bile kilometrede 2 liradan, şu anki güncel kurda 2 liradan aşağı yakmıyor. Ben bu araçta 11-12 kuruş yakıyorum. Yani 20'de birine falan denk geliyor. Yani onu da para saymıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bir batarya dolduruyorsunuz. 13 kilowatt kapasitesi var. 13 kilowatt hesaplamıştım bunu. Tam rakam hatırlayamıyorum. Elektriğin kilowattını faturadan hesaplamıştım.
Bir dolum 17 lira gibi bir rakama geliyor. Belki daha aşağı bir rakama geliyordu. Onu da yaptığı kilometreye böldüğünüz zaman 11-12 kuruşa tekabül ediyor. Tabii bu büyük bir rahatlık oluyor. Çünkü yakıt masrafını düşünmeden bahçeye rahatlıkla gidip gelebiliyorum. Yapacağım işleri yapmaya çalışıyorum. Çünkü benzinli bir arabaya bindiğim zaman bu sefer her gidiş gelişim bana 300 liraya mal oluyor. Bu sefer de ekonomik anlamda gerçekten zoruyor. Haftada bir gelseniz aylık 200-1300 lira sadece yakıt masrafına vermiş oluyorsunuz. Tabi arabanın parçalarının ömründen de yemiş oluyorsunuz. Bakımı var, MTV'si var. Şimdi bunlarda bakım yok. Daha doğrusu var ama şöyle bir herhangi benzinli bir motoru olmadığı için bunlar da yalandan yağını değiştiriyorlar 5000 kilometrede bir. O da 800 liraya yaptıran var, 1000 liraya yaptıran var. Servisin insafına göre değişiyor. O da bir şey değil artık da. Onun haricinde MTV'si motosiklet MTV'si olarak alınıyor. Bunlar 4 tekerli motosiklet diye geçiyor. Sigorta olarak yine motosiklet sigortasından yaptırıyorsunuz. Bu şekilde de bayağı uyguna gelmiş oluyor. Normal bir araba gibi değil. MTV olarak da şu an 2024 yılında 1000 lira MTV'si var yıllık. Yani arabaya her halükarda bedava biniyorsun. Diğer dizel benzinli arabalar gibi çok parçası olmadığı için sorun çıkaracak bir şeyi yok. Falanca manifoldun bilmem nesi patladı çatladı gibi böyle bir durum yok. İçinde çünkü bir motor var, bir beyin var. Geri kalan değişebilecek ne olabilir? Balatalar eskiyebilir, diskler eskiyebilir. Zaten balatada disk amortisörden başka çok doğru düzgün bir parçası yok. Yani bunları da düşünürsek gerçekten çok mantıklı arabalar haline geliyor bu tür mini elektrikli arabalar. Ama tabii her elektrikli araba da sorunsuz diye değil. Parça kalitesi farklı olan arabalar var. <laughs> Onları iyi araştırmak gerekiyor. Ben gerçekten çok araştırdım. İki tane model vardı kafamda. Bunu tercih ettim. Daha avantajlı geldi fiyat anlamında. Fiyat konusuna gelecek olursak şu an yanılmıyorsam 460 bin lira peşin fiyatı. Vadeli yaparsanız benim gibi 12'ye bölüyorlar. O da 495 bin lira, yani 500 bin liraya iki taksit halinde alabiliyorsunuz. Tabii herhalde bayiye göre değişiyor ama 100 bin lira falan peşin istiyorlar genelde. 100-150 bin lira. Geri kalanını bölüyorlar. Buna göre markası zaten gözüküyor. Relive N1 modeli diye geçiyor. Buna göre araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Sorularınız olursa yine yanıtlamaya çalışırım. Bahçeden ayrılırken de şöyle bir video çekmek istedim. Vitesimizi D'ye alalım. Farlarımızı da yakalım.
Araba böyle yavaş giderken tıt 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 diye ötüyor. 20 kilometre hıza kadar. Bu yasal zorunluluk zannedersem. Yayalara bir uyarı. Köpeğimiz de burada bahçemizi bekliyor. Paşa! Sinyal verdiğimiz zaman da sinyal verdiğimiz yöne doğru kamera çalışıyor. Bu arada 360 kamerası da var. Multimedya anlamında gerçekten çok donanımlı bir araç. Rampa çıkıyoruz. Şu an aslında sport modda da değilim. Eco moddayım. Sport modda çok daha seri gidebiliyor. Şu an sport modu alacak kadar bir durum yok. O yüzden sport modu almadım. Gerçekten çok seri bir araç. Hani acaba bu rampayı çıkabilir miyim diye hiç düşünmüyorsun. O kadar çok dik rampalarda denedim ki yani hiç bana mısın demedi. Yolda kalacakmış gibi de zaten bir hiç izlenim vermedi. Şu an bayağı dik bir rampa çıktım aslında. Bayağı da seri çıktım ki bu da tam gazla bile çıkmadım. Şu an 55-60'la gidiyorum. İşte hala rampa çıkıyorum. Belki kameradan çok belli olmuyor olabilir ama gerçi düzlüğe geldim. Şöyle bir kasisten geçtik. Köyün içine doğru gidiyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.